Oğlum.
Mahsur kaldık. <laughs> Aşağı kazıyoruz.
Büyük ihtimal.
Şimdi düştü. Burası çok önemli. Düştü. Su koydu. Tamam. Yine nereye düştü? Onun da altına mı düştü?
Görüşürüz. Nothing.
Ah! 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 Abi bir şey söyleyeceğim. Uf. Neyse. Oğlum ben şey yapıyorum ya. Ben çok yükseldim bu adama.
Düşünsene bir ara toprakları alıyorlar. Al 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 al.
O alıyorlar harbi. Oha! Hayır! <laughs> Hayır.
Oha!
Bırakın toprakları.
Oh!
Ölün, ölün, ölün. O buraya kadar geldiler. Oğlum Hera, Enderman'ler çok zeki.
Oho!
Bugün Minecraft'taki tüm başarımları tamamlamaya devam ediyoruz. Önceki bölümde altmış üç tane başarım tamamlamıştık. Yani çok kolay olanları. Bu bölümde hem kasılıp hem daha uzun başarımları geçiyoruz. Wither çağırma başarımı gibi. Ama hemen geçmeden önce hala abone değilseniz alttan abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu videoları yapmak çok uzun sürüyor. Her neyse videoya geçelim.
Hardcore'da da yapması enteresan ha. Yani normal Survivor'da da yapabilirdi.
Tamam, devam edebiliriz. Önce şunları giymem gerekiyor, yani malum hardcore'dayız.
Şu altınları al solda.
Bir saniye. Sağ üst köşede gün sayısı falan çıkıyor ya.
Aa aynen. Aa bir dakika, tridentli mekanı var. Bir gideyim, belki tridentli vardır. Kömür işimize yarar ya. Trident yok. Hadi gidelim. Ve bu Axolotl yaşıyor bak, yorumlarda gördüm herkes bunu sormuş. Ben bunu gidip geri aldım tonlarca kez. Bekle beni orada, sakın düşme aşağı. Ee, reis gel buraya. Tamamdır. En sonunda da burayı bıraktım yaşasın diye. Yoksa ölecek yanımda. Setimi bir güçlendireyim ya yeniden. Of abi, burayı bulmamız var ya aşırı güzel oldu. Tamam, ben buranın koordinatını alacağım. Normalde ravinlerde elmas bulmaya
Bir sürü başarım kazandı, hala elmas set olmadı mesela.
çalışırdım ama bu sefer lapis bulacağım. Ve lapis sayesinde elmas da bulacağım.
Elmas kaçırdın solda.
O <laughs> ya. Mükemmel. Ben bunu kazmayacağım. Servet üçü bekleyeceğim. Bunu, buranın da koordinatını alıyorum.
Aha benim taktiğim.
Hadi, hepsi gitti.
O çok iyi.
Ay niye bu kadar çok mob var?
Evet ya. Aa, lapis var bir tane. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradan full aşağı kazıyoruz.
Büyük ihtimal.
<laughs>
Oğlum.
Mahsur kaldık. <laughs> Aşağı kazıyoruz.
Büyük ihtimalle.
Şimdi düştü. Burası çok önemli. Düştü. Su koydu. Tamam. Yine nereye düştü? Onun da altına mı düştü? Yukarı doğru su koydu. Dört tarafı da obsidyen oldu.
<laughs>
Obsidyen bir küp, küpün içinde şu anda.
Oğlum.
Mahsur kaldık. <laughs> Lanet olsun.
Suyun olmadığını düşünsene burada.
Oh!
Zaten
<chuckles> Koy şunu.
Oha!
Tamam, tamam artık artık safe'iz. Oraya nasıl gidebileceğimi düşünüyorum şu anda.
Abi adam gerçekten anlık çok güzel karar veriyor. Bunu benim de yapmam gerekiyor da ben çok heyecanlanıyorum abi. Yani sanırım ilk koyduğu suyla beraber kafasının üstüne obsidyen yaptıktan sonra, tamamen lavın içinde kaldıktan sonra tekrardan oradan kurtulmaya başardı. Çok yetenekli ya.
Aa, enayi ya.
Oh! Aa, ben gidiyorum buradan.
Önceki bölümde de ölmek üzereyken şey elindeki şeyi atmıştı. Yani tamam, anladınız siz onu. Önceki bölümü izlemeyenler izlesin yani. Orada da çok güzel kurtulmuştu.
Ölecek.
Yusuf buradan çıkman lazım abi.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Bu lava gölü bayağı iyiymiş yalnız. Aa, elmas ve
Aa, elmas buldum.
Lapis.
lapis.
Ya bir bana çıkmıyor şu elmas ya.
İşte soldan değil, senin olduğun bloktan, bloktan çıkıyor lav.
Aa, oğlum bir tane daha elmas var, tamam.
Blok olmaz. Oha.
Neyse tamam, bunlar kalsın, ben buraya geri gelirim. Aa, bir tane daha
Ölürsün.
Oo, yine elmas.
elmas var burada.
Ya şaka mı ya? Söveceğim ha. Nasıl ya?
Oğlum bu ne?
Oha.
üç tane elmas var.
Hayır olamaz ya.
Eve uğrayayım mı yoksa direkt gideyim mi?
Şimdi nereye gideceksin ki?
Köye git köye. Ye- yemek var.
Tamam, köye geldik.
Yemekleri öldür.
Yemekleri öldür. <laughs> Okey. Abi ben şimdi bunu bırakamam ya. Alayım değil mi?
Al al.
E, serveti de diğer köylüden yapacağım. Abi köylü haricinde herkes düştü açtım deliğe. Bak tavuk da düştü. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bu köylüyü zombilere yem edeceğim. Unutturmayın bana.
Ayartma.
Oha!
Ay çok güzel ya. Koruma dört. Keşke bana da çıksa bugün.
Al bunu al bu ara. Çok güçlü.
Oo, al al
Al.
Abi al al aynen.
aynen al.
Hadi enchantlı elma. Oha! Buradan enşi çıkacağına inanıyorum ama. Şimdi çok güzel bir şey göstereceğim savcıya, izle. Şimdi bunu yakıyoruz ve suya sonsuza dek giremiyor. Evet, Stronghold Reis geri döndüm. Oh!
He, bak intikam almaya geldi.
Oh! O elmas buldum. Oğlum ben buna niye sevinemiyorum şu anda? Bir sürü elmas koordinatı aldık yalnız, çok iyi. Sonunda.
Şurayı benim de bulmam lazım kitap için ya.
Selam Enderman. Oh, selam değil. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Nothing.
Ah! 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 Abi bir şey söyleyeceğim. Uf. Neyse. Oğlum ben şey yapıyorum ya. Ben çok yükseldim bu adama. Bak Yusuf T sen sen gerçekten beni nasıl duygusal olarak seni çok sevdim ya. Senin acın benim acım oluyor. Ben de yaşıyorum lan. Ya ne biçim bak bana da olmuştu.
Selam değil. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Nothing. <gasps> Tamam, tamam, sıkıntı yok. O Servet üç.
Aha!
Tekte bir de. Oha, what?
Lapis almayı unuttum.
Şimdi o tüm elmasları kazmaya gidiyoruz. Önce şuradaki yere gideceğim. Şimdi ben yarım saat oraya gitmek için yol alacağım ama videoda on beş saniye. Al. Tamamdır, bir tanesi burada. Aa, bulduk. Bizim lavlı mekan. yirmi sekiz tane elmas. Tamam, bu yeter de artar bize. Ki ben buraya nereden girmiştim bu arada? Aa, buradan mı? Aa, buradan değil kesinlikle.
Hayır. Hayır.
Şimdi yolun yarısına geldik. Önce P dört set yapacağız, ondan sonra Netherite set. Lan Axolotl'um yumurtlamış.
Hayır oğlum.
Oha, bunu saklayacağım. Alayım şuradan.
Oğlum bak
Aksolot yumurtalanma. <laughs> Şey yok, tepki yok. Aksolot yumurtala yumurtalıyor muydu? Öyle bir şey yok bu arada. Hiç görmedim. Yumurt yumurtlamaz ki. O tavuk değil ki. Sadece tavuklar yumurta yapar arkadaşlar. Başka hiçbir canlı yumurta yapmıyor.
bu arada.
Aga be.
Oğlum solungaç lazım olurdu. Vardı ya iki tane.
Oo, bak gördün mü?
Şimdi <laughs> solungaç geldi.
Solungaçı çıkardım, yeniden
Solungaç, kırılmazlık, koruma. Daha ne olsun lan? Mükemmel.
solungaç geldi. Mükemmel olay.
Peki kaplumbağa? Kandırmışlar size. Kaplumbağa yumurtası diye bir şey yok arkadaşlar.
Geriye sadece bunları netherite yapmak kaldı. Oğlum her yerde niye ben, her yerde niye ben yumurta buluyorum diyecektim. Tavuğu gördüm sonra. <gasps> O! Of! Abi son anda. <gasps> O! Of! Abi son anda. Oha, tridentli. Abi bir dakika, bu çok aşırı iyi oldu. Gel reis, gel gel.
Sakın baltayla öldürme.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aga be.
Şeyi niye götürüyor oğlum keçiyi?
Arada kaynadı. Şey koyacağım ismine. İsmini koyun koyacağım onun.
Özele bak.
Bir dakika, şu an bakalım. İki tane creeper beni kovalamakla meşgul çünkü ya.
<laughs> Creeper kovalıyor.
Oyunda ilk kez yay kullanıyor bildiğin.
<gasps>
O, ulan kes tam diyordum. İnşallah koyunu vurur da ölür diyordum.
İki tane var hala. O değil de başarım yapmadı bu videoda. Hepsini bir anda mı yapacak? Ne yapacak? Beş dakika oldu, başarım yok.
Allah'ım ya.
Hayır. Neden böyle bir şey yaptın? Buradan yeni bir tane popülasyon başlatacağız şimdi. Oha, gri oldu. Al,
Ne bekliyordun? Kırmızı mı?
al sana. Aa, yumurta, tavuk da oldu orada. Şimdi buradan tam olarak bir stack ok harcayacağım. Bence tutar. Aklıma daha güzel bir taktik geldi. Abi işe yaradı. Hem de sadece bir okla.
Ne yaptığını hiç anlamadım şu anda. Cidden ne yaptı mesela? Hiç anlamadım.
Şimdi ise üçlü mızrakla elde edilen başarımları geçmemiz gerekiyordu. Fakat tek eksiğimiz vardı, o da üçlü mızrak. Bu yüzden Twitch'te canlı yayına girdim ve bir buçuk saat boyunca buna uğraştım. Seni arıyorum. Benim düşmanımsın. Ve bir tane bile tutturamadı. Ve öldüremedim. Ve düşmedi. <laughs> Şu indirmene bakayım bari gelsin yanıma. Aynen, çıldır öyle. Oha! Oha! Ne?
Ne?
Enderman suda yüzdü, gördünüz mü? Abi şuraya bak, milyon tane mob var, hayatta girmem oraya ben.
Işınlanamıyor bacağına damage atınca.
Go. Oğlum burası var mı? Mükemmel bir mekan. Burada mesela elmas çıkmaması mümkün değil. Abi bir tane daha elmas. Ne? <laughs> Nasıl? Chat, chat. Tridentli doğası. Acil, acil. Herkes, herkes. Abi bir tane daha trident var orada. Tamam, önce bunu öldüreceğim. Sonra diğerine. Düştü mü? Hayır ya.
Herhal.
Abi.
Oğlum şu mızraklılar ee, şeyde mi oluyor? Buzul biyomunda mı oluyor bunlar? Bilen var mı? Sanırım buzul biyomunda daha çok oluyorlar değil mi? O zaman benim yanımda buzul var. Ben buzula girerim aga. Ben bulurum mızrağımı aga.
Abi bundan çıkacak bak.
Aa, influen gelmiş.
Bundan çıkacak. Şu an çok heves ettim. Gel buraya reis. Oha! Of! Oha!
Ciddi misin? Değil mi?
Çıktı mı lan? Çıktı.
<laughs> Oha! Şu an yayını bitirdik.
Hayır, her yerde. Okey.
İlk yapacağımız şey Trident'e yıldırım yönlendirmesi büyüsü basmak olacak. Çünkü o büyü şu başarım için.
Lan her yerde çıktığını zaten biliyorum. Ama özellikle buzul biyomunda daha çok mu çıkıyor? Adamın üç tane vardı etrafında. Onu soruyorum. Sudan da çıkıyor. Ya abicim, sorduğum soruları niye çarpıtıp cevap veriyorsunuz ya? Her yerde zaten çıkıyor, bunu biliyorum da ben şunu diyorum. Buzul biyomunda buzlu suyun içerisinde daha çok mu spamlanıyorlar? Onu soruyorum. Tamam. Tam sormadım varsayın. Tamam.
Yani şimşek lava olduğunda Trident'imde yıldırım yönlendirmesi basılı olması lazım. Şu hatta şey başarımını direkt kazanalım. Tamamdır. Oh, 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 oh.
Oo, oo,
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Abi şuraya bak. Çok korkunçlar. Fizza'nın katilleri beni kovalıyor. Trident hangi büyü? Kırılmazlık üç. No. Kitaba basayım bir kere daha. Oo, şeker kamışımız da büyümüş. Çok iyi. Aa, buldum.
Of tamam. Görüşürüz, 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 görüşürüz. Biraz Enderman öldürme zamanı. otuz level olana kadar yani. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Hepsini peşime takacağım, sonra buraya getireceğim. Çok ölümcül bir şey olacak ama olsun. Tamam, şimdi hepsini takacağım peşime. <laughs> Oh, şuraya bak.
Aklıma geldi. <laughs>
Çok güzel oldu. Ejderhanın peşinden de koşuyorlar ya, ejderha gibi hissediyorum şu an kendimi. Oha! Oha!
Hayır.
Neredeydi? Neredeydi benim mekan? Tam burada.
Düşünsene bir ara toprakları alıyorlar. Al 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 toprağı.
O alıyorlar harbi. Oha! Hayır! <laughs> Hayır.
Oha!
Bırakın toprakları.
Oh!
Ölün, ölün, ölün. O buraya kadar geldiler. Oğlum Hera, Enderman'ler çok zeki.
Oho! Lan!
Tamam, en taşı koyuyoruz. Plan değişti. Böyle bir baksam mesela böyle rastgele.
Adam
Lan, o, oğlum. Oha, öyle bir korktum ki. Of. Şunlara da bakayım da öyle gelsinler ya.
artık bak.
Oha, hepsi görüyor, hepsi kızıyor, hepsi kızıyor.
Oh maşallah.
<laughs>
Bir tane Enderman kullanmasam.
Umarım en taşını alamıyorlardır ha.
Yok yok alamıyorum.
Tamam, alamıyorlar. X P'yi kuvarslardan kazacağım, bu kötü bir fikirdi. Aa, Phantom geldi yine.
Yine bir tane Phantom. Bence ön tekneye bindir. Sen koy bir blok altına geç, o kendisi biner.
Aa, gördü beni. Geliyor.
Aa gördüm. Let's go. Ve <laughs> yay.
Bindi mi?
Bindi bindi.
Bindi, mükemmelim. otuz level olması speedrun başlasın. Nether'daki çoğu başarımı almadım bir de.
Var var ya.
Daha
Ama enteresan şeyler yapıyor ya, çok iyi.
Strider büyüme başarımını bile almadım mesela.
Şaşırtıyor yani insanı.
Oha, yalnız X P bayağı iyi. Aa, bir tane daha başarım.
Oh.
Aa, bunu almamışım ben.
Bu arada bundan bayağı level geldi.
Aa, yirmi yedi level. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi gidelim.
Dur devam. Şu anda bence yapma.
Aa, o, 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 o.
Yapma.
Tamam, yağmur hala devam ediyor ve dostum sakin olun.
Ah.
Ve yıldırım yönlendirmesi tamam. Aga be, yıldırımlı hava değilmiş. Tamam. Mis gibi oldu. Ben yine uyumayacağım ya. Bu o, fantom bulalım bir tane. O.
Aha oha oha.
Oha. Gelin reisler. Gel gel.
Bize altı üstü açık arttırmada satacağız.
Abi bir tanesi geldi. Sen de gel. Tam o da geldi. Hani fantomlar zeki moblardı? Ha? Hani kanser ediyorlardı? Adam neye uğradığını şaşırdı şu anda. Bir delici okla iki hayalet öldür. Delme bir yetiyor mu bu başarım için?
Yani bir yetiyor evet.
Hadi bakalım o zaman.
Ay.
Bir tane vurdum.
O. Bu arada o elli blok değil gibi. De.
elli blokmuş.
Aa helal lan.
Abi mükemmel vurdum yalnız.
Şu an çok fena bırak oldum. Aynen.
Vay be. Bir tane arbalet düştü, buna biz kendimiz bassak daha iyi olur ya. Delme bir yeter.
Gelme.
İki tanesini salıyorum şimdi o zaman. Bunları umarım hiç vurmamışımdır. Tamam, bir tanesini vurdum.
Tamam.
Hangisini vurmuştum? Umarım bu değildir.
Ee, ona vurdun. Ona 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 ona. Nasıl lan?
Onu vurmamışım. İkisi de gelsin şimdi abi.
Bu arada ikisini arka arkaya geçirmek çok zor. O yüzden bence tünel gibi bir alan yapıyor.
Şu anda, şu anda girdiler, şu anda girdiler, girdiler, girdiler. Of!
Helal helal.
Helal olsun be.
Abi ben,
Bir okla iki kuş çok güzel be.
Ben en iyi Minecraft oyuncusuyum. Of. Bunlar da arkadaşımız olsun. Kalsınlar böyle. Aa, tozlaşmış kar lazım. Tamam, bir tane kazan yapalım.
Çok sıkıntı.
Bu kar yağdığı zaman şimdi buraya doğar. Şimdi bot M L G zamanı. üç yüz altmış, üç yüz altmış. Hadi bakayım.
Yok be.
Oh.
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 Oğlum çok riskli oynuyor. Ölecek ha. Yeter lan. Başım döndü.
Neden bu kadar aksiyona giriyorum ya, lanet olsun.
Aha oğlum keşke obsidiyenin olsaydı be.
Aga be, bu ne güzel sıkışmış buraya. Bunu var ya götürebilirdim. Ne yapsak oğlum?
Abi bir dakika. Bir de geri zekalı bir ghost'u dünyaya getirmek var değil mi? Öyle bir şey de var.
Bu gaz şu anda var ya, bir daha böylesi denk gelmez ya. Neyse ya. Şimdi Hera'nın taklidini yapıyoruz. O burada çok fazla var.
Arkada var.
Aa!
Oh.
Düştü ama yandı sanırım.
Eğer öyle olduysa sen hem enchantlı hem de enchantsız biliyorsun.
<laughs> Değil mi? Aynen. İskelet vur Blaze'e.
Patlatıyor.
Aynen. Oha, yumruk bir de şeyi var.
Oha lan. Aynen bu arada yumruk var. Yok. Oo dört beş tane şey var burada.
Düştü mü?
Hayır.
Aa!
Çok
Çok riskli. Lan ne yapıyorsun Yusuf?
Ha oğlum siz Blaze olmuş.
Çık artık buradan.
Burada Wither olması gerekmiyor mu? Oha. Çok iyi.
O Sugarcane farm.
Bir dakika, elinde ganimet var ha kılıcında. Kesinlikle bir düşürse üç tane birden Wither kafası bile düşürebilir mi acaba tekte, bilmiyorum.
Ama bir de skeleton var. Hiç düşmedi de kesin.
Nasıl düşmüyor ya?
Kılıç kırılacak ama hala kafa düşmüyor. Oha.
Nasıl düşmüyor oğlum?
Ee, kanka kolay gelsin.
Oha oğlum, bunlar beni öldürüyor.
Kolay gelsin.
Abi bak çok çok yanlış yapıyorsun ya.
Şu an bayağı kolay geliyor.
Abi ya, bak gerçekten öleceksin.
Oh my god. Aga be, düştü sandım, yine düşmemiş.
Abi. Abi. Abi ne yapıyorsun?
Aa kafa.
Düştü mü?
Ne yapıyorsun Rayman? Ne yapıyorsun?
Anlık sevinmek az daha düşüyordu.
Lan Rayman.
Aa!
Hadi yay.
Kaç tane geldi? Kaç tane geldi?
Sonunda.
Kaç tane geldi?
Geriye kaldı iki kafa.
Nasıl iki kere? Ah. Bir tane mi düştü? Allah kahretsin.
Bayağı güzel bir level de geldi yalnız. Şimdi fark ettim. Aa, düştü bir tane daha kafa. Hayır. Düşen kafayı giydi az önce. Oha, ilk defa giriyorum böyle bir şeye. What? <laughs> Çok garipti. Bir anda böyle kafası büyüdü. Tam neyse, son bir kafa
Oğlum ganimet sayesinde bir tane kafa düşürdüğün zaman iki tane olarak gelme gelebiliyor değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Gelebiliyor herhalde. Ama gelmedi. Gelebiliyordu herhalde. Neyse.
kaldı. Videonun bu kısmında ses kaydında sıkıntı çıkmış, o yüzden olayı ben anlatıyorum. Oyuna ara vermiştim.
Gelmiyor ama.
Gelemiyor. He, tamam.
Geri döndüğüm zaman öldürdüğüm ikinci Wither iskeletinden sonuncu kafayı da düşürdüm. Sonra hemen dünyaya döndüm ve şansıma yıldırımlı hava vardı.
Tamam, okey.
Ben de başarım için direkt köye gittim ama yanlışlıkla köye baskın başlattım. Ama olsun, biz yine de başarımızı elde ettik.
Ah.
Sonra başka bir başarım için ilk bulduğum ravine daldım. üç tane bakır topladım ve bir yıldırım savar craft ederek köye yerleştirdim. Yıldırım savara şimşek çaktı ve ikinci bir başarım daha kazandım. Sonra aradan bir gün geçti ve Wither çağırmak için End'e gittim. Çünkü Wither'la hiç uğraşmadan onu kesebilmek istiyordum. Bu taktik sayesinde Wither'ı katman kayasına sıkıştırdım ve Nether yıldızını da elde ettik.
<laughs> Ha.
Aradan bir gün geçti ve Wither
İki blok.
çağırmak için End'e gittim. Çünkü
Biraz anladım gibi. Sanırım yatay pozisyonda, yani dikey çağırmıyor da yatay pozisyonda e, koyuyor Wither'ı. Yani tek blokta hareket etmek gibi bir şey. Bu şekilde koyuyor. Anladım.
Wither'la hiç uğraşmadan onu kesebilmek istiyordum. Bu taktik sayesinde Wither'ı katman kayasına sıkıştırdım ve Nether yıldızını da elde ettik. Geriye Fener başarımı kaldı. Hemen şuraya yerleştirsek yeter. bir ve iki. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde daha fazla başarımı ayarlayacağız. Bu feneri daha büyük yapacağız. Her neyse, üçüncü bölüm için like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Helal olsun ya. Ben çok beğendim ya. Güzel. Bayağı iyi. Çok güzel. Ya LUSER, seni nasıl izleyeceğim ama bir saatten beri yirmi beş dakikalık video, bunu bir dahaki yayına mı bıraksak ya? Loser'a bakacağız da ben şu Y B C'ye bir bakayım nasıl bayılmış.
Arkadaşlar, sizlerle beraber enteresan bir video.